İstanbul'da hasta taşıyan bir ambulans sorumsuz bir sürücü tarafından önü kesilerek durduruldu. Aynı sürücü içerideki hastanın hayatını hiç umursamadan bir de hesap sormaya kalktı.
Önemli değil.
Hasta arabada.
Ama göster bana git o zaman.
Sen gör, göremezsin. Öyle bir mahremiyet var.
Yolun ortasında ambulansın önünü kesti, hesap sordu. Hatta bununla da yetinmedi, tehdit etti.
Ben polisi çağırdım, merak etme, yok.
Çağır, şimdi çağır, kralını çağır. Şimdi ben sağlık il müdürüne söyleyeceğim.
Basın Ekspres yoluna girerken e, yol üç üç şeride düşüyor. En sağ şeritte e, bir tır. Tırın yanında e, orta şeritte ben varım. Üçüncü şerit ise e, havalimanı istikametine yol ayrılıyor. Beyefendi aynadan fark ettiğim anda gaza basmak durumunda kaldım. Çünkü ya ben e, tırın altına girecektim ya beyefendiyle e, maddi hasarlı kazaya sebep verecektik.
Battal Türkan yaptığı manevrayla olası bir kazayı önlemiş oldu. Ardından da ambulanstaki hastayı evine bırakmak için yoluna devam etti. O esnada araçsa onun peşini bırakmadı. Önce selektör yakarak ve korna çalarak onu rahatsız etti. Ardından da önüne kırarak ambulansı zorla durdurdu.
Beni bayağı bir taciz etti, bayağı bir sıkıştırdı.
Bura bura gidiyorsun da.
Ben senin arabana vurmadım, bu bir. İkincisi hızlı geliyorsun.
O sıkıştırdım ben, az daha girdim ortaya da.
Ama hızlı geliyorsun abiciğim, bak görme.
Nasıl hızlı geliyorum? Sen hızlı gidiyorsun.
Bu sonuçta bir ambulans hızlı gitmek zorunda.
Yoluna gitmiyorsun.
Ambulans
Ya ambulans da kardeşim.
herkes yol verecek.
Hem ambulansın sürücüsü hem de hastanın yakını defaatle açıklamasına rağmen o sürücü ambulansta bir hasta olduğuna inanmadı ve ısrarla bu kapının açılıp içeride hasta olup olmadığını görmek istedi. Bir de üzerine tehditler savurdu.
Hasta arabada.
Ama göster bana git o zaman.
Sen gör, göremezsin. Öyle bir mahremiyet var.
Ambulansın içindeki hasta için her dakikanın önemli olduğunu görmezden gelen sorumsuz sürücü bir süre sonra aracına binip uzaklaştı.
İnsanlarımız e, empati yapması lazım. Sadece bugün yaşanan bir e, problem değil, geçmişte de yaşanmış hadiseleri var.
Ha bu ne?